İnşallah. Bir daha. Açma. Malum Fevziye köyümüzün günü yarım asıra yakın yapılmaktadır. Bu köy günümüzü tertipleyen, bugüne kadar buraya hizmet etmiş, şu an ebediyete intikal etmiş değerli köylerimize, büyüklerimize, akrabalarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşayanlara da Cenab-ı Allah'tan selamet diliyorum. Ne güzel 30 yıl hatta yarım asıra yaklaşmış Temmuz'un ilk haftasında yapılan geleneksel köy günü şenliğimiz. Bugün senede bir günde olsa malum biliyorsunuz köylerimiz şehirlerimize göç etti. Köyümüzde kışın her köyde olduğu gibi hane az. Senede bir günde olsa köyümüzün çeşitli illerinde yaşayan İstanbul, Bolu, Adapazarı, Bursa, Beşyol, Gemlik Merkez ve bunun gibi çeşitli illerde oturan köylerimiz senede bir günde olsa buraya gelip köylerimizi, akrabalarımızı hep birlikte hasret gideriyoruz. Hasbihal ediyoruz ve bunun da şerefi ve mutluluğu içerisinde oluyoruz.
Siyasi partilerin yöneticileri hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Geçen sene de buraya gelmiştim. Gerçekten hem havasıyla hem buradaki insanın sıcaklığıyla unutulmaz anılarla ayrılmıştım burada. Şeker olan da oynatmıştınız bana. Bu bölgeyle ilgili, yani artık seçim bitti. Ama bu bölgeyle ilgili çok ciddi de bizim projelerimiz vardı. Fakat bunları yaparken de mutlaka hem dernek başkanımız, tabii ki köy muhtarımıza danışmadan, yani sizlerin temsilcileri olan bu arkadaşlarımıza da burada çivi bile çakılmasına biz müsaade etmeyiz. Bununla ilgili proje lansman toplantımızda biz Mustafa Sayın Bozbey'e de burayı anlattık. Bir karavan merkezi olabilir, bir bungalov ev turizminin yapılacağı, kırsal turizmin yapılacağı bir alan da aslında. Fakat öncelikle bu gölün canlandırılmasıyla ilgili biz uzman kişilerin de buraya getirilmesini istiyoruz. Bilgi sahibi insanların fikir verip ve projelendirdiği bir artık Karagöl bölgesi olsun istiyoruz burası.